Şimdi o suçlu bu suçludan ziyade insanların bu, bu maskeli balodan bu siyasetçilerin ben bütün bu yolculuk esnasında başkanım çok memnun olduğunu gördüm. Çok rahatları var. Dehşet rahatları var. Biri çıkıyor diyor ki mesela Edirne'ye geliyor Sayın Özgür Özel diyor ki sakın ola ki AK Parti kazanır, sakın ola ki bir C H P'nin dışında bir partiye oy vermeyesiniz. Ve İYİ Parti'nin adayı da olgunluk gösterip ayrılmalıdır. Türk siyasetinde bu şekilde bir cıvıklık, bu şekilde bir ayıp asla olmamıştır. Bu kaçıncı? Şimdi bu diyor ki A K P gelir. Öbürü de çıkıyor diyor ki sakın ola. Mesela Edirne'nin bir başka ilçesinde de AK Partili bakanlar geliyor. Diyor ki sakın ola ki AK Parti dışında başka bir yere oy vermeyesiniz, oylar bölünür, C H P gelir. İşte Halil İbrahim sofrası, işte bayram sofrası dediğim şey benim bu. Bu rahat herkesi seçmenin sesini duymadan, seçmenin ne istediğini hissetmeden, bunu bilmek için gayret göstermeden, oculuk buculuk üzerinden bir maskeli baloyla çok kolay oy almayı sağlamış. Ve biz bunu iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra reddettik.